Sevgili dostlar merhaba. Bugün Kille Koyu'ndayız. Kille Koyu muhteşem bir yer. Doğayla bir olmak, topraklanmak çok önemli. Hep söylüyorum. Mutlaka size yakın orman yerlerine gidip haftada iki gün çıplak ayak yürüyün. Orada eğer doğaya bırakılmış, doğaya ait olmayan bir atık varsa onları toplayın. Sonra giderken çöpe atarsınız. Birçok arkadaşımız benden tavsiye istiyor. Sigarayı bırakmak için, alkolden uzak durmak için. Bedeninize sarılın. Şöyle bir durun ve sarılın. Seni seviyorum, seni destekliyorum, sana güveniyorum ve sana inanıyorum. Bu hayatta öğrenmemiz gereken en derin meselelerden biri bence bedenimize inanmak. Bedenimize inanmayı öğrendiğimizde inanın bedeninizdeki tüm o gizli güçleri uyandırabilirsiniz. Her şeyin başlangıcı inanç. Yani ana inmek, anın içinde kendi varoluşunuzu, sahip olduğunuz deneyimleri buraya yayabilmek. Çünkü indik, dünyaya geldik, aşağıların aşağısı deniliyor, birçok şey söyleniyor. Lakin orada da bir cevher var ki biz bu dünyaya nakledildik. Bu dünyadaki cevheri, özü aldıktan sonra nice nice dünyalarda deneyimlerimiz devam edecek. O sebeple kendinize inanmayı öğrendiğiniz anda hayatınızın küçük küçük nasıl değiştiğini göreceksiniz. Çünkü kendine inanan bir insanı hiçbir güç geri itemez. O enerji buraya geldiği anda ruhsal olarak beden duygularıyla, düşünceleriyle, fizyolojisiyle, dünyayla bir bütün olur. İzlediğiniz birçok filmde, feyz aldığınız birçok filmde ne yapıyorsunuz? Kendine inanarak büyük işler başarmış insanların öykülerini izliyorsunuz, onları dinliyorsunuz. Bedeninize inanın, kendinize inanın, duygularınıza inanın, onları idrak edin. Küçük küçük değiştirmek istiyorsanız da onları can kulağıyla dinleyin. Hepinize selamlar, sevgiler olsun.